Merhaba arkadaşlar, ben İlker. Nitelikli inceleme, Lego logo, şuna buna vesaireye buyursunlar efendim dediğimiz bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videoda Reckol, on üç Kiloki, D H Inch, Jeffred Kuti, Subaru Anlamam şarkısı üzerine konuşacağım. Nitelikli incelemeden ayrı kalmaktan ötürü duyduğunuz sıkıntıları gidermekle meşgul olduğum Biliyorsunuz ben bu ekibin sözel anlamda böyle biraz daha kendilerini yenilemeleri ya da geliştirmeleri gerektiğini düşünmekle beraber müzikal anlamda çok iyi işler çıkardığını düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Dolayısıyla sözlere de bakacağım arkadaşlar. Bu kanal yalnızca bir tepki kanalı değil, aynı zamanda ben metin incelemeleri de yapıyorum bu kanalda. Elbette her videoda bu yoğun metin incelemelerini ya da detaylı metin incelemelerini görmüyor olabilirsiniz. Çünkü kanala abone olmuyorlar. Ben de ortalama tutturmaya çalışıyorum ama nitelikli inceleme dediğim o detaylı incelemeyi görebileceğiniz videolar da var. Oynatma listelerine mutlaka bakın. Hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim diyeceğim ama dediğim gibi bunu da unutmayarak da hemen şunu söylemem gerekirse, eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı unutmayın. Desteğiniz önemli arkadaşlar. Ben bir buçuk yıl aşkın süredir bu kanala haftada en az dört video yüklüyorum. Başlıyoruz.
Ben yine anlamam, cepler dolar ama anlamam. Takılırım düşmem anlamam, İşler geneli anlamam. Ben yine anlamam, cepler dolar ama anlamam. Takılırım düşmem anlamam, İşler geneli anlamam. Asfalta durmaz Subaru yeni yıl. Ta ta Tarantula gibi yapışkan kızla dolu bu piyasa, yok sana para bu. Alaması içine sorun. Gördüm direkt kaldım duydum çünkü o iyi iyi patlar. Pır pır ratatata hala Glock sanma direkt kopatlar. Karton bardaklar sizi benim egzozum bile el yaptan. Anlamam, İşler geneli anlamam. Ben yine anlamam, cepler dolar ama anlamam. Takılırım düşmem anlamam, İşler geneli anlamam.
Bulamadım, vurdum on ikiden.
Bu arada ben bu elemanların hepsini tanımıyorum. O yüzden sözlere bakacağım bir yandan ama Reckol hiç fena değil bence arkadaşlar. Ben beat'e bayıldım desem yeridir diyorum. Sözlerine falan bakacağız tabi ama şu şeye bakacağım biz. Kim ne yapmış? Anlamam produced by God Yivia. Nasılsa o isim yani. Co-produced by Reckol. Tabi Reckol de bu işin içinde. Mixed arranged by Reckol, mastered by Berk Erdemanar demiş. Müzik video director Ahmet Eker, Dop Furkan Erdoğan, Color Grading Reckol. Hmm, Reckol Color Grading de yapıyor ha. Demek ki adam hem müzikal yanında hem de video edit işinde takılıyor. Güzel. Yani fena değil bence, evet. Yine böyle çok çok bomba bir şey duymadık Reckol'dan ama kıyaktı. Ben sevdim flow'larını, şusunu busunu. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Sonra kim geliyormuş? on üç Killiko. İlk defa dinliyorum. Bakalım.
Senin gibi yok yapabilen, belanı istiyorsan gel bana bilen. Base'den duyulmuyor siren, eritir kilolar az bu porsiyon. Hamleler afilli, sense bir piyon. Hızlı arabalar sanki Tokyo, kevaşe götünden sanki Tokyo. Wow. Laga luga yok, hep konuşur kesin bu paralar peşin.
Gibi dirilttim hatunu Edo Tensei Hata, hata, Hatake Sensei. Pussy boy paran yeterse, ruhunu kurama yerse, kumar kaderim buzarlar yeterse, çekerim fazladan iki tane ilaçlar ağzımda ve şahane Draco mağazada Talibane.
Ben, ben, ben yine anlamam, cepler
Evet, dediğim gibi ilk defa dinliyorum, hiç fena değil diyeceğim. Siz ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtin. Sanırım bu anime seven tipleri toplamışlar, bir araya getirmişler. Bilemiyorum. Sözlere bir bakalım şöyle, ilk defa dinliyorum dediğim gibi. Evet, hiç fena değil sözler. Yani çok çok bomba diyemeyeceğim yine dediğim gibi ama kötü de demem ben. Bir sonraki isme bakalım.
dolar ama anlamam. Takılırım düşmem anlamam. İşler geneli anlamam. Ben, ben yine anlamam. Cepler dolar ama anlamam. Takılırım düşmem anlamam. İşler geneli anlamam.
Flex'in belindeki Louis V kemer. Üstündeki her şeyi seninki sever. Yılbaşı Paris'e hadi gidiver. Tesla'yı sür hadi gaza basıver. Kadın kızlar diyeyim mi sanmaz. Manitanı aldım çiçeği de solmaz. Beyaz bir Tesla gidiyoruz son gaz. Patlattım yolda iki adet zar. Üstündeki takım elbise eve sarar. Manitan üstünde paraları sayar. Ben de yine evde parayı baba baba makine sayar. Aa.
Ben, ben, ben yine anlamam.
Yani şöyle söyleyeyim, çok çok bomba bulduğumu söyleyemem yani en beğenmediğim isim bu oldu şimdiye kadar. Kimmiş ona bir bakalım. Deha Inç diyor. Çok da bakmayacağım sözlere açıkçası ama yani diyorum çok tutmadım. Siz ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtin mutlaka arkadaşlar. Devam.
Cepler dolar ama anlamam. Takılırım düşmem anlamam. İşler geneli anlamam. Ben, ben yine anlamam. Cepler dolar ama anlamam. Takılırım düşmem anlamam. İşler geneli anlamam.
Tam dört fofi lafi gerçek trafikten bulduk yo. Hastasın semana bu belli. Yo, bahsetmem senden, yükseldim yerden ondan bu flow. Bana bahsettiğin şüphenden dümenden döner görmediniz show. Tüm ilgi üstümde bu gece fuck kim derim çing çing, üstüm başım parlak flexing. Seninki dün gece üstümdeydi, onun gözündense çok iyiydim. Estim bil bakalım ben kiminleydim. Onu yaptım bir gecede leydim. Lord'u bendim görseydin.
Bir kalbim yok artık ah sonunda.
Oğlum beat çok iyi lan, öyle söyleyeyim yani bu herifler müzik işini çok iyi yapıyorlar ya. Şu sözleri de toparlasalar var ya delik deşik ederler piyasayı. Kaldı ki müzik bile yani dehşet verici diyorum ya. Ben çok sevdim beat'i. Helal olsun, tebrik ediyorum. Kuti'yi zaten daha önce dinlemiştim. Kuti benim bu ekip arasında sevdiğim nadir isimlerden. Yani Reckol da fena değil yani bana kalırsa ama tabii söz işini biraz daha geliştirmesi gerekiyor. Kuti bir nebze daha iyi bulduğum bir isim sözel olarak. Ama müzikal anlamda gerçekten kopuşlardalar. Onun zaten kendileri de farkında bence. Şimdi bu Jeffrey'i de ben ilk defa dinledim. Fena değil bence ama beat'e hasta oldum moruk. Onu söyleyeyim yani beat'e hasta oldum. Kuti'ye bir bakalım. Kısacık bir şey söylüyor zaten. Şöyle bir baktım da sözlere. Geliyor.
Baktım Ve onu almadım, şimdi ise fazla karanlık, yeah. Bir kalbim yok artık, ah. Sonunda abarttım, gördün mü? Onu almadım, şimdi ise fazla karanlık. Zaman zaman kum gibi akar, onu aldım Chanel pek bir hayran. Mahallemde agalarla çatılardan, aa, arkama bakmadan, yeah, yükledim hepsini sonradan, aa.
Ben yine anlamam, cepler dolar ama anlamam. Takılırım düşmem anlamam. İşler geneli anlamam. Ben yine anlamam, cepler dolar ama anlamam. Takılırım düşmem anlamam.
Beat dehşet olmuş. Lan ne zaman dinlesem bu adamlara ben bu beatlere hasta oluyorum. Çok kıyak olmuş ya. Sadece beat'i övüyorum ben. Reckol fena değildi. Giderek geliştiklerini söyleyebilirim. Yani Reckol tabi herkesten benzer biçimde yazmasını bekleyemezsiniz arkadaşlar. Herkes Agabi gibi yazmak zorunda değil. Herkes Uzi gibi yazmak zorunda değil. Yahut ne bileyim Sayen gibi, Köst gibi yazmak zorunda değil. Herkesin kendi tarzı var, kendi havası var. Evet, siz ne düşünüyorsunuz bilmem ama ben dediğim gibi Reckol'ün yavaş yavaş da olsa kendisini geliştirdiğini düşünüyorum. Sözel anlamda herkesten aynı şeyi beklemiyorum elbette ama bu kendine has tavırlarını da birazcık geliştirmelerini görmek istiyorum açıkçası. Bence hiç fena değil şarkı arkadaşlar. Ben sevdim şarkıyı. Beat'e hasta oldum. Zaten bunu elli kere söyledim. Videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.